Evet işte neyi konuştuk beraber? Ket vurmaları konuştuk ve transferi konuştuk. Ve ne yaptık bunlar? Eski yaşantılardandı. Yani öğrenenden kaynaklıydı. Şimdi neyi konuşacağız? Öğrenme yönteminden kaynaklı. Öğrenme yönteminden kaynaklı ne yapacağız? Konuşacağız. Yöntemden kaynaklı. Öğrenme yönteminden. Öğrenme yönteminde neler var? Tahtamızı silelim. Sonrasında güzel güzel konuşalım kuzular. Bakalım beraber neler var. Birlikte. Haydi bakalım. Öğrenme yönteminden kaynaklı. Öğrenme yönteminden yönteminden kaynaklı. Öğrenme yönteminden kaynaklı deyince aklımıza ne gelecek? Zaman gelecek. Zaman. Nedir hocam? Mesela zaman gelecek. Konunun yapısı gelecek. Konunun konunun yapısı. Ne diyeceğiz hocam? Aktif katılım. Aktif katılım. Gelecek mi? Kesinlikle gelecek. Bak burada zaman çok önemli. Konunun yapısı çok önemli. Aktif katılım nedir? Kesinlikle ama kesinlikle önemli. Bir de ne önemli? Dönüt önemli. Ö S Y M sormuş mu? Sormuş kuzular. Haydi beraber konuşalım. Yöntemden kaynaklı. Zaman, konunun yapısı, aktif katılım, dönüt. K P S S'de karşımıza gelecek mi? Kesinlikle ama kesinlikle ne yapacak? Gelecek. Ne diyeceğiz hocam? Zaman. Konunun zaman. Geçen sene K P S S'de bunu sormuşlar. Demişler ki aşağıda verilenlerden hangisi öğrenenden kaynaklı bir öğrenme değildir demiştir hocam. Öğrenenden kaynaklı ne değildi? Zaman değildi. Soruda zamanı vermişler K P S S'de. Hocam zaman öğrenenden kaynaklı ikiye ayrılır. Bir de toplu çalışma, aralıklı çalışma diye. Toplu çalışma, aralıklı çalışma diye. Kuzularım ikiye ayrılır mı? Ayrılır. Toplu ve aralıklı. Ha. Bunu nasıl konuşacağız ki? Şöyle konuşacağız. Toplu çalışma, aralıklı çalışma. Oho! Ben şöyle demiştim toplu çalışmaya. Bakın toplu çalışmada öğrenmede başarı kalıcı değildir. Geceden sabaha ezber yaptınız ya, vize final sınavı. Ben öğrencilerim unutmasınlar diye bunu toplu çalışmayı genellikle böyle anlatıyorum. Vize final sınavı diye anlatıyorum. Vize final sınavında ne yapıyordun sen sevgili hocam? Geceden sabaha ezber yapıyordun. Geceden sabaha. Nasıl yapıyordun geceden sabaha? Konuları ezberliyordun, götürüp ne yapıyordun? Üniversitede yazıyordun. Ezberle, götür yaz, ezberle, götür yaz, ezberle, götür yaz. Ve ne yapıyordun hocam? Ezberleyip götürüp yazıyordun. Ve ne yapıyordun hocam? Sınava giriyordun. Sınavda nedir? Geçecek notu alıyordun. Ah diyordun mesela. Çünkü niye? Aradan üç beş gün geçiyordu. Konuları bir daha ne yapmıyordun? Hatırlamıyordun.
Toplu çalışmada kesinlikle ama kesinlikle nedir? Burada başarı kalıcı değildir. Kısa sürelidir. Ezber yaparsınız öğrenmek için. Bu da bizim için etkili bir yöntem değildir hocam öğrenme yönteminde. Çünkü sen bunu K P S S'de uyguluyorsun. Sen K P S S sınavında da kesinlikle kesinlikle ama kesinlikle K P S S sınavında da sen ne yapıyorsun hocam? Bunu yapmaya çalışıyorsun. Çünkü niye? Konuları ezberlemeye çalışıyorsun. Konuları ne yapıyorsun? Yazıyorsun, çiziyorsun, özetini çıkarıyorsun konuyu. Hocam ama sen K P S S'de neye gireceksin? Vize final sınavı gibi yazılı sınava girmeyeceksin ki. Neye gireceksin? Çoktan seçmeli sınava gireceksin. Çoktan seçmeli sınavda toplu çalışma yemez. Toplu çalışma başarıyı getirmez. Çoktan seçmeli sınavda ne yapmak lazım? Aralıklı çalışmak lazım. Aralıklı çalışmada aslında nedir? K P S S gibi mesela. L Y S gibi mesela. Y G S gibi eski adıyla. Değil mi? Mesela nedir? Burada da aralıklı çalışma durumu söz konusudur. Aralıklı çalışmada ne yapacaksınız? Zamana yayacaksınız aralıklı çalışmada. dokuz aylık bir periyottur K P S S sınavı. Üniversite hazırlık sınavı mesela. O dokuz aylık sürede ne yapacaksın sen hocam? Zamana yayıp dersini çalışacaksın. Ne yapacaksın aralıklı çalışmada? Çok fazla soru çözeceksin. Soru çöz, soru çöz, soru çöz, soru çöz, soru çöz. Ne kadar çok soru çözersen, ne kadar çok soru çözersen kesinlikle ama kesinlikle nedir hocam? Nedir hocam? O kadar kalıcı olacak senin öğrenmen. İşte biz bu çalışma stilinde ne diyoruz? Aralıklı. Toplu çalışmayı K P S S'de sorarlar. Ne yapmışlar? Sormuşlar geçen senelerde. Tabii çok eski. iki bin yedi, iki bin sekiz, belki de iki bin on hatırlamıyorum. Ama nedir? Vize final sınavına iki tane üniversite öğrencisi var hocam. Ne yapıyor hocam? Geceden sabaha. Birisi üniversitede ders çalışırken düzenli çalışıyor. Düzenli aralıklarla çalışıyor. Bir tanesi de hiç ders çalışmıyor. Vize sınavı geldiği zaman, final sınavı geldiği zaman geceden sabaha çalışıyor, götürüyor, yazıyor. Hangisi daha başarılı oldu? Kesinlikle düzenli, disiplinli ve zamana yayan başarılı oldu. Çünkü niye? Aralıklı çalışma başarıyı ne yapar? Kesinlikle ama kesinlikle ne yapar hocam? Arttırır. Aralıklı çalışma. Toplu çalışmada ne dedik? Vize final. Geceden sabaha ezber dedik hocam. Geceden sabaha ezber ve öğrenme nedir? Kalıcı olmaz. Başarı gelip geçici. Üniversite sınavı, şey, K P S S sınavında diyorum. Aralıklı çalışırsanız ne yapar? Konular ve nedir özellikle sorular daha da kalıcı olur. Çünkü niye? dokuz aylık zaman dilimi yaparsınız ve bu dokuz aylık zaman diliminde sorularınızı çok fazla çözerseniz ve nedir? K P S S'ye girip Allah nasip ederse başarılı olursunuz. Ama dediğim gibi ezber yapayım, konuları nedir özetleyeyim, temize çekeyim. Aman hocanın nedir yazdırdığı bugün konuları eve geleyim, temize çekeyim. Daha güzel notlarım olsun. Kesinlikle ama kesinlikle ne olmaz? İyi olmayacaktır ve etkili öğrenme olmayacaktır diyeceğiz öğrenme yönteminde. Toplu ve aralıklı çalışma. K P S S'de bir de karşımıza ne gelmiş? Konunun yapısı. Konunun yapısında ne demiş? Psikomotor davranışlar ve sözel malzeme. Psikomotor davranışlar ve sözel malzeme. Psikomotor ve sözel malzeme. He, konunun yapısında bu nasıl öğrenilir diye sormuşlar bize. Nedir hocam?
Bakın konunun yapısı psikomotor ve sözel malzeme. Ne yapıyoruz? Psikomotor malzeme. Kalıcı hale gelir mi? Kesinlikle ama kesinlikle gelir. Mesela K P S S'de soru olarak şöyle gelmiş. Ayşe öğretmen edebiyat öğretmenidir. O gün ne yapmış öğrencilerine? Gençler, İstiklal Marşı'nı ezberlemenizi istiyorum demiş. İstiklal Marşı'nı ezberletmeye çalışmış öğrencilerine. Bu bir sözel malzemedir. Sözel bir malzeme. Sözel bir malzeme. Bütün parça bütün mü? Yoksa parça bütün parça mı öğrenilir? Hemen soruyorum. Ne diyorsunuz? Ne diyorsunuz hocam? Sözel bir malzeme. Bütün parça bütün mü? Yoksa parça bütün parça mı öğrenilir? Şimdi bir edebiyat öğretmeni İstiklal Marşı'nı öğrencilerine ezberletmek ve öğretmek istiyor mu? İstiyor. İstiklal Marşı'nı düşünün. on kıta. on kıtalık İstiklal Marşı'nı düşünün. Nasıl öğreneceksiniz? Parça, bütün parça mı? Yoksa bütün parça bütün mü? Kesinlikle ama kesinlikle sözel bir malzeme bütün parça ve bütün şekliyle öğrenilir gençler. Bütün parça ve bütün şekliyle öğrenilir. Bütün, yazalım şuraya, bütün parça ve bütün şekliyle ne yapılır? Yine öğrenilir. Nasıl öğretecek edebiyat öğretmenim? Şöyle. Çocuk mesela nedir öğrenirken? İstiklal Marşı on kıtasını. Önce neyi öğreneceğini bir oku bakalım. on kıtayı okudun mu? Okudum. Oh, çok güzel. Sonra ne yapardık biz? Kıta kıta. Birinci kıta, ikinci kıta, üçüncü kıta, dördüncü kıta. Kıta kıta ayrı ezberlerdik. Öğretmen de nedir? Ayrı ezberledikten sonra diyor ki hadi bakalım on kıtayı da oku bakalım deyince tekrar ne yapardın sen? Bütünü okurdun. Önce bütün neyi öğreneceğini bil. Sonra parça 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 ne yaptı çocuk ezberledi. Ardından bütünü ne yaptı? Okudu mu? Okudu diyeceğiz. Nedir? Beden eğitimi öğretmenleri. Mesela psikomotor bir davranışı öğrencilerine öğretirken ne yapacaklar hocam orada? Parça. Önce parça. Sonrasında bütün. Sonrasında ne olacak? Parça şekliyle olacak mı? Olacak. Bütün parça. Bütün sözel bir malzemede, psikomotor bir malzemede kuzularım ne olacak? Parça. Bütün parça şekliyle olacak. Abo! Ne olacakmış? Parça. Nedir? Kokulu aşortmanlı Enes hocamız ya da Celal Hoca olsun. Afyon'dan Celal örnek verelim. Celal nedir? Kokulu aşortmanlı Celal öğrencilerine psikomotor bir malzeme takla atmayı öğrenecek, öğretecek. Önce ne yapacak? Çocuklarına şöyle diyor. Gençler, herkes beni karşıma geçsin. Ne diyor? Spor salonunda herkes beni izlesin diyor. Bir, takla atarken, tabii ki ben biraz sallıyorum. Takla atarken önce sağ ayağınızı öne atacaksınız. Sağ ayağınızı öne atıyorsunuz. Ardından sağ elinizin üstüne basıp tüm vücudunuzu atacaksınız. Dikkat! Celal öğretmen çocuklara nedir hocam? Öğretirken, psikomotor bir malzemeyi öğretirken şunu diyor. Gençler beni iyi takip edin, takip edin diyor. Önce sağ ayağınızı attınız mı? Attınız. Sonrasında sağ elinizi, ardından tüm vücudunuzu ne yapacaksınız hocam? Tüm vücudunuzu ne yapacaksınız hocam? Kesinlikle ileriye atacaksınız diyor. Güzel.
Önce Celal Hoca parça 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 gösterir. Sonra çocuklarına der ki haydi bakalım bir takla atın, haydi bakalım bir takla atın der. Çocuklar takla atmaya başlarlar ve Celal Hoca Mehmet, ne ördün Mehmet? Taklaya attın oğlum, sıkıntı yok ama sen önce sağ ayağın yerine ne yaptın? Sol ayağını attın dedi. Dikkat! Psikomotor bir malzeme öğretilirken, psikomotor bir malzeme öğretilirken Celal Hocam önce parçayı gösterdi. Ardından çocukların bütünü yapmasını parça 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 gösterdi ya davranışı. Sonra bütünü yapmasını istedi. Ardından da dedi ki sonrasında nedir? Bakın parçaya, eksik kalan parçaya ne yaptı? Müdahale etti. Psikomotor malzemede öğrenme parça, bütün parça şekliyle öğrenilir. Hocam sözel bir malzemede ise bütün parça, bütün şekliyle. Önce marşını, önce bütününü bir okursunuz. Neyi öğreneceğinizi bilirsiniz. Ardından parça parça parça, kıta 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 ezberleriz. Ardından da nedir? Oku bakalım oğlum on kıtayı dediğiniz zaman karşınıza ne yapar hocam? Sözel malzemenin K P S S'deki soruda karşımıza çıktığı gibi bütün parça, bütün şekliyle öğrenildiğini ne yaparız? Görürüz diyeceğiz. Heh, haydi bakalım aktif katılım. Çok önemli. Aktif katılım öğrenme yönteminden önemli. Önümüzdeki yıl Allah nasip ederse inşallah Milli Eğitim'e atandığınız zaman derslerinizi öğrencilerinize derste anlatırken sınıfta ne yapacaksın hocam? Kesinlikle ama kesinlikle şunu yapacaksın. Nedir? Aktif katılım. Yaparak, yaşayarak öğrenme. Çocuklarınız derse katılırsa, kendilerinden bir şeyler bulurlarsa çok daha iyi öğrenirler. Ne diyor Edgar Dale'de? Tüm duyu organlarını olayın içine katarsan çocuklar öğrenmeyi ne yaparlar? Daha etkili ve daha verimli gerçekleştirirler mi? He, öyle oluyor. Ne zaman oluyormuş? Aktif katılımda. Önümüzdeki yıl atandınız, yine söylüyorum. Sen ders anlattın gittin. Yazıyorsun, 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 yazıyorsun. Çocuklar tahtaya yazdığımızı defterinize geçin. Yok öyle bir şey. Bunu yaparsan olmaz. Aktif katılımda çocuğu da ne yapacaksın? Olayın içine katacaksın. Ben mesela dershanede derslerimi anlatırken özellikle çok fazla soru sorarım. Çocuklara soru soruyorum, onların da örnek vermesini istiyorum. Kendi yaşantılarından örnekler veriyorum. Onlar da kendi yaşantılarından örnek veriyor. Hatta çok laf sokuyorum derste. Sonra öğrenci, Afyon'da öğrencimin bir tanesi geldi, sınıf öğretmeniydi, adını hatırlamıyorum. Hocam dedi ya, siz dedi derste dedi hep bize laf sokuyorsunuz ya dedi. He, ben dedi hep hiç unutmadığımı anladım dedi. Yani bir düşündüm, o ya soktuğunuz lafları, anlattığınız örnekleri hiç unutmadığımı gördüm dedi ya. Bak dedim ha, demek ki nedir? Kendinden bir şeyler koyunca, çocuğu da olayın içine katınca ne oluyor? Daha etkili öğrenme gerçekleşiyor. Aktif katılımda bireyler olayın içindedir kuzularım. Dönüt, K P S S'de soru olarak çok geldi karşımıza. Geri dönüt düzeltme diye gelir. Geri dönüt düzeltme. Dönüt çok önemlidir. Mesela K P S S'deki soruyu yapayım ben size. Soru üzerinden beraber götürelim. Ee, önümüzdeki yıl atanan nedir hocam? Nedir? Ayşe öğretmen, edebiyat öğretmenidir. Edebiyat öğretmeni Ayşe Hoca A sınıfına, A şubesine ve B şubesine ikisine de sınav yapacak. İkisine de aynı sınavı yapıyor. A şubesine sınavı yapıyor. Çocuklar yazılı yaparken başlarında duruyor.
yetmiş beş almışım bak kestim. yirmi beş puanını bak bu soruda yanlış yapmışsın diyor. Kestim diyor. Ayşe altmış altı almışsın. Hatice seksen bir almışsın. Mehmet kırk yedi almışsın. Bak buradan kestim, buradan kestim diyor A şubesinde. B şubesine de aynı sınavı yapıyor ama B şubesinin sınavını hemen okumuyor. Aradan ne yapıyor? Bir hafta geçiyor. Hatırlayın okulda biz öyle yapardık ya. Sınav yapardı hoca. Hocam yazıları okudunuz mu? Gençler işim vardı biraz, haftaya okuyacağım. Hocam yazıları okudunuz mu? Vallahi kaynanam geldi, misafirlerim geldi gençler, okuyamadım. Haftaya okuyacağım. Hocam yazıları okudunuz mu? Oo, hocam inşallah çocuklar haftaya okuyacağım. Aradan bir ay geçer. Bir ay sonra hoca geliyor. Çocuklar diyor ki Mehmet kırk beş almışsın. Hatice yetmiş iki almışsın. Fatma otuz yedi almışsın. Ulan aradan bir ay geçtikten sonra çocuk hangi soruları cevapladığını, nerede hata yaptığını bile hatırlamıyor ki. İşte bakıldığı zaman soruda diyor ki A şubesi ve B şubesi. A şubesine ve B şubesine aynı sınavı yapan Ayşe öğretmen A şubesine aynı hemen anında soruları nedir cevaplarını ne yapmış vermiş, sonuçları hemen okumuştur. B şubesine ise bir ay sonra sonuçları vermiştir diyor. Hangi sınıf yıl sonunda daha başarılı olur diye bakıldığında tabii ki anında dönüp düzeltme yapılan A şubesinin daha başarılı olduğu görülmüştür. K P S S'de de böyledir gençler. Onun için ben hep size söylüyorum ya, deneme sınavı çözerken, soru çözerken anında dönüp düzeltme olmalıdır. Bizim kız ne yapıyor Fatma? Sabahleyin deneme sınavını çözmüş. Tarih, coğrafya, vatandaşlık çözmüş. Yanlışlarını ne yapmış? Çıkmış. otuz altı doğrusu yirmi bir yanlışı çıkmış. Ve ne yapıyor? Diyor ki ya diyor ben diyor şu denemeleri diyor hızlı hızlı çözeyim de diyor yatarken de yanlışlarıma bakarım diyor. Olmaz. Yatarken yani aradan zaman geçince lan ben bu soruyu niye böyle işaretledim? Olur mu ya? Hocam öğrenci getirmiş soru çözüyoruz beraber. Yanlış. Şunu görmedik mi diyorum bunu. Aa hocam ben bunu nasıl görmediydim diyor. Kızım sen bunları ne zaman çözdün? Hocam ben bunları yaz tatilinde çözdüm diyor. Hiçbir anlamı yok. Yaz tatilinde çözdüğün sorunu bana getirip de nedir hocam? Sorman senin için hiçbir anlam ifade etmiyor. Çünkü zihin unutuyor. Çünkü dikkat edeceksiniz diyeceğiz güzel hocalarım. Öğrenme yönteminden kaynaklıydı bunlar. Zaman, konunun yapısı, aktif katılım ve dönüt olarak karşımıza ne yapacak? Kesinlikle ama kesinlikle gelecek. Öğrenme yönteminden kaynaklı. Şimdi ne yapacağız? Silelim. Öğrenme malzemesinden kaynaklı diyelim. Öğrenme malzemesinden kaynaklı. Öğrenme malzemesinden kaynaklı. Bakalım malzemede neler var kuzularım. Malzemeleri de bitirelim. Klasik koşullanmaya bir sonraki dersimizde ne yapacağız? İnşallah yüz yüze oluruz. İnşallah öyle güzel şeyler olur. Ve birlikte olmasa bile elimizden geldiği kadar birlikte ne yapacağız? Destek sunacağız size. Haydi bakalım. Evet. Öğrenme malzemesinden kuzular. Öğrenme malzemesinden. Malzemesinden.
Öğrenme malzemesinden. Neler var? Algısal ayırt edebilirlik. Algısal ayırt edilebilirlik. Edile. Sordu Ö S Y M. Bilirlik. Sordu. Telaffuz edilebilirlik. Telaffuz edilebilirlik. Edilebilirlik. Kavramsal gruplandırma. Kavramsal gruplandırma. Kavramsal gruplandırma. Evet. Sonrasında ne diyeceğiz hocalarım? Anlamsal çağrışım. Anlamsal çağrışım. İşte bunlar da nedir? Öğrenme malzemesinden olacak. Talim Terbiye Kurulu Can öğretmenim önümüzdeki yıl atandığınız zaman ne yapacak? Karşımıza bunları çıkaracak. Nedir? Talim Terbiye Kurulu yayınları, kaynakları hazırlarken bunların üstünde çok duruyor. Ö S Y M de bize soruyor. Talim, kaynaklar neler? Kitaplar hı. Sana nedir? Kaynak, kaynak, yararlı, ek kaynaklar. Önümüzdeki yıl atandın. Fen bilgisi öğretmenim Seda. Sana ne yaptı? Talim Terbiye Kurulu tarafından ne yaptı? Kitap geldi. altıncı sınıflar için, yedinci sınıflar için, sekizinci sınıflar için mesela kitap. İşte bu kitapta öğrenme malzemesinden kaynaklı öğrenmeyi etkileyen durumlar söz konusu olacak. Ö S Y M de sormuş mu? Hep sormuş ki. Neyi sormuş? Algısal ayırt edebilirlik. Abo! Telaffuz, kavramsal ve anlamsal çağrışım. Algısal ayırt edebilirlik K P S S'de soru olarak gelmiştir. Ne demek? Ne diyorsunuz? Çarşamba Ahmet'im. Nerelerdesin? Bak ne diyor? Algısal ayırt edebilirlik. Heh. Hocam bakın kaynakta, malzemede, kitapta önemli olan noktaları, yani dikkati çekecek o unsurları nedir? Bireyin gözüne sokmak. Nasıl yapacağız bunu? Önemli olan nokta. Alın ben size konuyu anlatırken başlığın altını çizdim. A, bu ne biliyor musunuz? Algısal ayırt edebilirliktir. Kitapta, kaynakta Talim Terbiye Kurulu bunu hazırlarken önemli noktaların altını çizdiyse, renkli kalemle yazdıysa, birden normal yazarken nedir? İtalik yazmaya başladıysa ne olmuş lan? Burada niye farklı yazmış? Bak dikkatini çekiyor. Mesela K P S S'de de böyle Ölçme Değerlendirme Kurumu Ö S Y M ne yapıyor? Soruları hazırlarken olumsuz ibarelerin altını çiziyor. Mesela paragraflarınızda ne diyor? Yazarın görüşlerine değinilmemiştir. Abav! O değinilmemiştir kısmının altı çizili, kurban oldum. Altı çizili. İşte o altı çizildi nedir? Senin dikkatini çekmek istiyor. Yazıyı büyük yazarsan, italik yazarsan, renkli yazarsan, önemli noktaların altını çizersen, hani siz yapıyorsunuz ya, hanımlar çok yapıyor bunu, beyler değil de hanımlar çok yapıyor. Nasıl yapıyor bu hanımlar? Şöyle yapıyorlar hocalarım. Hanımlar mesela ne yapıyor? Not tutarken asetatlı kalemleri var. Sarıyla böyle çiziyor. Başlıkların olduğu noktayı, önemli olan noktayı asetatlı kalemiyle cak diye ne yapıyor? Çiziyor. Bir güzel notlar çiz tutmuş ki aklınız durur. Ha, işte biz buna ne diyoruz? Aslında o öğretmenim şunu yapıyor. Algısal ayırt etme.
Yayında, kitapta, kaynakta önemli olan noktaları, dikkati çeken unsurları bireyin gözüne sokacağım. Burası çok önemli. Dikkat! Değinilmemiştir diyor. Altını çiz. Önemli. Hocam nedir? Başlıklar. Altını çiz. Önemli. Birden nedir? Küçük yazı yazarken, küçük harflerle yazarken büyük harfle yaz. Abav. Bura niye öyle olmuş ki? İşte o kaynaktan ne yapıyoruz biz? Algısal ayırt edebilirlik. Önemli olan noktaları ne yapıyoruz? Altını çiziyoruz diyeceğiz. Can hocalarım ya da büyük harfle yazıyoruz ya da renkli yazıyoruz diyeceğiz. K P S S'de sorulmuş, haberiniz olsun. Telaffuz edilebilirlik. Telaffuz edilebilirlik demek hocam nedir? Kitapların, kaynakların nedir hocam? Açık ve anlaşılabilir bir dil kullanılması demektir. Nasıl oluyor lan bu? Açık ve anlaşılabilir bir dil. Herkes okuduğu zaman aynısını anlayacak. Herkes aynı şeyi anlamalıdır. Kaynakta, kitapta bu böyle olmalıdır. Ulan düşünsenize bizim okul kitaplarımızı Bülent Ersoy'un yazdığını düşünün. Abav! Fevkaladenin fe... Ne diyor lan bu kadın? Osmanlıca mı konuşuyor, Arapça mı konuşuyor, Türkçe mi konuşuyor? Ne diyor ya? Bülent Ersoy'un kitapları yazdığını düşünsenize. Herkes ayrı şey anlıyor ya. Herkes farklı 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 şeyler anlıyor. Herkes farklı şeyler anlıyor. Hocam işte ne oluyor hocam? Bu durum olmaz. Al nedir? Telaffuz edilebilirlikte açık ve anlaşılabilir bir dil kullanmak gerekiyor. Okuduğu zaman herkes aynı şeyi anlamalıdır. Anlaşıldı? Oh. Kavramsal gruplandırma demek kuzularım kesinlikle ama kesinlikle kavram haritası demektir. Kavram haritaları öğrenmeyi ne yapar? Etkiler öğrenme malzemesinde. Çünkü yöntem teknik dersinde de hocanız ne yapacak? Anlatacak size. Hocam kavram haritalarında ne var? Bütünü göstermek var. Sonra derinlemesine bir çalışma. Derinlemesine bir çalışma durumu söz konusu. Bütünü gösteriyor. Derinlemesine iniyor mu? İniyor diyeceğiz. Nerede? Kavramsal gruplandırmada hocam. Yani burada nedir? Kavram haritası yapacağız. Gelişim psikolojisini anlatırken ben yapıyorum mesela. Piaget'in bilişsel gelişimi. Mesela kuzularım bir kavram haritası yapalım mı? Yapalım. Haydi yapalım mı? Yapalım can öğretmenim. Haydi birlikte beraber yapalım. Piaget'in dönemleri dersek kuzularım. Ne oluyor? Duyu motor dönem, işlem öncesi dönem, somut işlemler dönemi ve ne diyor? Soyut işlemler dönemi kuzular. Duyu motor, işlem öncesi, somut işlemler ve soyut işlemler olarak karşımıza ne yapıyor? Piaget'de çıkıyor diyeceğiz sevgili hocalarım. Duyu motor, bak gördünüz mü? Piaget'in dönemleri. Bak ne yapıyor? Bütünü gösteriyor. Hatta derinlemesine de iniyor mesela. Duyu motorda ne vardı? Nesne sürekliliği mesela. Değil mi? Nedir hocam? Belleği kullanma. Bak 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 belleği. Ana! Ne örüyoruz? Kavram haritalarında Talim Terbiye Kurulu nedir hocam? Yayınları hazırlarken kavramsal gruplandırma yapıyor. Yani kavram haritalarını kullanıyor. Kavram haritaları bütün öğrenmeyi ve derinlemesine öğrenmeyi sağlar mı?
Kesinlikle ama kesinlikle sağlar kuzularım. Buna ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Anlamsal çağrışım. Yayınlarda yani malzemede anlamsal çağrışım ne demektir? Nasıl kullanılır? Bak, anlamsal çağrışım Ö S Y M sormuş. Bir yıl anlamsal çağrışım diye sormuş. İkinci yıl çağrışımsal anlam diye sormuş. Aynı şey değiştirmiş. Şöyle değil de böyle ne yapmış sormuş hocam. Anlamsal çağrışım, çağrışımsal anlam. Abav! Bizim ne yapmış? Karşımıza bu gelmiş. Mesela nedir? Kaynakta, kitapta. Anlamsal çağrışım bireye özgüdür. Kişiye özgüdür mesela. Nasıl olur? Mesela kitapta, çocukların kitabında, tarih kitabında yazıyor. bin dört yüz elli üç. Simsiyah yazılmış, büyük yazılmış. bin dört yüz elli üç yazısı. bin dört yüz elli üç yazısı. Şimdi Ahmet'e İstanbul'un fethini hatırlatırken, İstanbul'un fethini hatırlatırken Fatma'ya ise Fatih Sultan Mehmet'i hatırlatmaktadır. Yani nedir? Hocam kişiye özgüdür. Yani bir kelime herkese farklı farklı şeyler ne yapabilir? Çağrıştırabilir. O dikkatli edeceğimiz o kelime hem algısal ayrımcılık yaptığımız, renkli yazdığımız, büyük yazdığımız kelime anlamsal çağrı. Kafamızda ne yapabiliriz? Biz anlamsal çağrışım yapabiliriz. bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi. Ben derste anlatırken hep şunu söylerim. Derim ki aslında anlamsal çağrışım şudur. Piknik deyince aklınıza ne geliyor? Piknik deyince bizim Çarşambalı Ahmet'in aklına ne geliyor? Küçük Türk geliyor mesela. Ne diyor? Piknik deyince Seda'nın aklına ne geliyor? Tavuk geliyor. Fakirin aklına tavuk, zenginin aklına et geliyor işte. Piknik deyince yeşillik, piknik deyince hamak. Benim aklıma hamak gelir, senin aklına yeşillik bir alan gelir. Diğerinin aklına nedir? Mangal gelir. Değil mi hocam? Bak, anlamsal çağrışım. Yani bir kelime bize farklı farklı şeyleri kişiye özgü olarak ne yapabilir? Çağrıştırabilir diyeceğiz. Can öğretmenlerim, güzel kardeşlerim, güzel öğretmenlerim diyeceğiz. Evet arkadaşlar, ben konumu burada bitirmiş oluyorum. Ee, klasik koşullanmaya, klasik koşullanmaya geçmeyeceğiz. Klasik koşullanmaya girersek oradan dört tane soru geliyor. Yarım kalacaktı tabii ki. Onu istemiyoruz. Ama biz ne yapalım birlikte sizinle? En azından e, öğrenme psikolojisine bir giriş yapmış olduk. iki üç saatlik bir ders yapmış olduk. Anlattığımız yerlerden iki tane, üç tane soru kalıbı ne yapıyor? Geliyor. Çok da basit, çok da kolay Allah'ın izniyle. İnşallah kurumumuz açılır, dershaneler açılır. Daha da yüz yüze bunları tekrar ek dersler yaparız. Tekrar anlatırız. Sıkıntı yok. Sorularımızı çözeriz, eksiklerimizi görürüz. Hiç problem yok can öğretmenlerim. Onun için sizler evinizde kalın. Evinizde kalıyor tüm Türkiye. E sizler de öyle. Sorularınızı çözün. Eksiklerinizi gidermeye çalışın. Lütfen çok fazla konu değil. Çok fazla soru çözelim. Çoktan seçmeli sınavda çok sorunun bize öğrettiğini, soru çözdükçe, yanlış yaptıkça, hata yaptıkça, eksiklerimizi gördüğümüzü daha iyi öğrendiğimizi fark edeceğiz. Ama sabırlı olmak lazım. Türk insanı öyle değil. Türk insanı şöyle istiyor. Konularını çalışıyor, sınava giriyor. Hocam konularımı niye bitirdim? Niye full çıkmıyor? Ulan hemen olmuyor.
Bir çocuk dünyaya geliyor, bir yıl sonra yürüyor. Hemen olmuyor ki kuzular. Sabırlı olacaksınız, sabırlı. Acele etmeyeceksiniz. Sabırlı ya. Sabırlı ya. Ben size ne yaptım? Bakın deneme sınav oyunu yapmıştım dershanedeyken. Hatırlayın. Olacak. Ama nedir? Biraz sabırlı olacağız. Birinci deneme sınavında neredesin? Yüzüncü deneme sınavında neredesin? İki yüzüncüde neredesin? Veya nedir? Soru bankasından soru çözüyorsun. Birinci soruyu çözdün neredesin? Bin soru çözdün neredesin? Beş bin soru çözdün neredesin? Olmuyor deme bana. Ne olursun soru üzerinden öğren. Çünkü niye? Soru üzerinden öğrenmeleriniz daha kalıcı hale gelecektir. Ve K P S S sürecinde bakın dört dört buçuk ayımız var sınava. Sınavın da nasıl olacağı belki ertelenecek, belki ertelenmeyecek bilmiyoruz tabii ki. Bugün de açıklanacak ama yani biz onları öğreneceğiz, göreceğiz. Ona göre ne yapacağız? Gardımızı alacağız. Allah'ın izniyle önümüzdeki yıl beraber tercihleri yapıp haritadan istediğimiz yere atanacağız. Önümüzdeki yıl milli eğitimdeyiz. Ama bunun için zamanı çok iyi kullanacağız. Çünkü biz aralıklı çalışacağız. Toplu değil. Toplu çalışmada ne vardı? Konuları çalışmak vardı. Onu istemiyorum. Anlaşıldı? Bir de eğitim bilimlerinde ayrıntılı öğrenmeyin. Bakın güzel yüzeysel anlattım. K P S S'nin sorduğu gibi ya. Eciğine, cücüğüne öğrenmeyin kuzularım, kurban olduklarım. Birlikte yine bir araya geleceğiz. Ee, yine beraber birlikte götüreceğiz. Ben biliyorum ki çok iyi şeyler yapacaksınız ama lütfen dikkat edin. Ne olur. Pişman olmayalım sonra. Bak ne diyorum. Soru, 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 soru. Ne kadar çok soru çözersek o kadar çok iyi öğreniriz. Onun için bunun altını çiziyorum. Herkes konu çalışın derken biz soru çözün diyoruz. Çünkü çoktan seçmeli sınavda en doğrusu budur. En nedir mantıklı çalışma budur. Size kalıcı öğrenmeyi ne yapar? Gerçekleştirir diyeceğiz. Hakan Hocam da gelecekti, bir rehberlik yapacaktık ama herhalde o da unuttu. Olsun, ben kapanışı yapayım. Birlikte yine inşallah size canlı yayında yine bir arada olur. Elimizden geldiği kadar rehberlik yaparız. Kendinize iyi bakın kuzular. Allah'a emanet olun. Yine görüşeceğiz. Kendinize dikkat edin diyeceğiz. <clears throat> Görüşmek üzere.